Se selamlar. Şimdi bugünkü videomuz ee,
Altına kaçırmadı değil mi?
Badım ile rastgele yazım karakterleri seslendireceğiz.
Altına kaçırmadı değil mi? Altına.
Hadi sen başla ilk. İlk önce Badım başlasın. Badım. <laughs>
Mecbur kalırsa geçiyorum.
Hmm. <laughs> Evet. Yaz artık. Konuş artık.
Ben Fatma
Oğlum niye çevrimiçi gösteriyordu ama o görüntü atmıyor. WhatsApp'ım bozuk çıktı. Telefonum bozuk çıktı. <laughs>
Bunlara falan gün İsmail evde eve bırakır gelir bir gün de gelir.
Hadi la.
Gene geliyorum diyor ben
Hadi oğlum. Hadi sen. <laughs>
Akşam da yine hatırlatıyor dediler ben onu
Ben şu an
Anlamadım ama yazmıyor.
şu an dursun.
E, tabii yaz. <laughs> Çevrimçi oldu yine. Yine çevrimçi. Bakalım hangi karakteri söyleyecek, biz seslendireceğiz. <laughs> Merak ediyorum. Kesin Fori'yi söyleyecek. <laughs> Bu ki.
Bak. Kapatış yok yapak yani. Bir
Bu ki. Hem. <laughs> Tamam, bu ki seçtim. <laughs> Cümle söyle.
Gel yemek yiyelim. Nereye gidiyorsun ya? Yemek bakmaya mı?
Şimdi. Cümle demiş.
Ben göbeğin olduğu yere mi bizi götürüyorlar?
Mal kim?
Ağanın kalkmıştı balkonundan işte.
Aa, düzenle.
He.
Yemek.
Amatayı verdin
Onlar tarafta mı yine?
Ne ikisi?
Eve mi gitti?
Yok serbest ikisi orada yiyecek oldu.
Hı. Tamam şimdi oldu. <laughs> Biz çok iyi takım arkadaşıyız.
Ha bunlar eve geldi.
<laughs> Tamam bekle. Sesli de atayım.
Düşünürüz işte burada depte işte işte işte.
Oğlum ben nasıl <laughs> gülmekten yapamıyorum. Aa.
Ben de yok ki. Dökülüyor. Tel olacak.
Videoda belki ses olamayabilir.
Sen de kel olabilirsin yani.
Babam da gider.
Ben çeksen kel olacak.
Neyse devam.
Eyvah, kel olacak.
Bekliyoruz. Sıra bende.
Babam daha çok dökülüyor.
Sıra bende. <laughs> Hadi bakalım acaba kimi kimi seçsem. <laughs> O iyi seçeceğim. O iyi.
Kuyruk olmadı iyi değil.
Tamam. <laughs> O iyi. Cümle ise bu. Bugün tırnak işareti altında. Bakalım kim kimi yeniyor. Hadi bismillah. <laughs> Cümlesi bu. Bakalım kim kimi yeniyor. <laughs> Yapabilecek mi çok merak ediyorum.
Bakalım kim kimi yeniyor? Kim oldu?
<laughs> Gülmekten öleceğim. Öleceğim. Evet. Hadi sıra sende. Seç. Jack. Haydi bismillah. Yine çok imanlı bir şey geliyor ama. <laughs> Ben bundan şüpheliyim yeminle. Kesin para. <laughs> Bakacağız bakalım para mı acaba değil mi? Ben o ayı seçtim. Bakalım kim kimi yeniyor. <laughs> O nasıl ses ya Allah aşkına, sen benim sesinden nasıl çıkartıyorsun? <laughs> Gözümden çıkıyor ses. <laughs> Hadi. Hadi sene. <laughs> Ya kimi seçeceksin oğlum hadi. Kaç saattir seçemedim bir şeyi. Seç artık.
Benim söylüyor. Zaten ben öğrendim.
Venüs.
Bunları var girmiyor.
Venüs. <laughs> Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar mı var? Şöyle mi
Vay yanıyor amık. <laughs> Tam yapacağım.
Kimler? Sen.
Ne, ne diyorum?
Beni şey yapmak çok basit olacak gibi. Haydi bismillah. Vay yanıyorum ama koyayım.
Ulan mı?
<laughs>
Ha, ben Çağlar kız dedim. Kız dedi hocanın beş gün yaparım ben kız.
O oğlan mı? Ne numara
Bağıracaktın amına koyayım. Neyse. Bekle. Tekrar yapayım. Bekle tekrar yapayım. Sıra sende. Tamam. Tamam. Sıradaki karakter. <laughs> Fara. Fara sıradaki. Fara sıradaki. Cümle. Cümle ise <laughs> Bismillah. <laughs> Cümle ne acaba? Sen bir haya ha <laughs> hayalete karşı gelebileceğini mi sanıyorsun? Cümle. Sen bir hayalete karşı gelebileceğini mi sanıyorsun Oti? <laughs> Bakalım nasıl diyecek, çok merak ediyorum.
Yapmış geleceğim işte.
<laughs>
Ben de bir sana kızmadım ki dedim ben bir şey demedim de her, her yere dedim.
Sen bir hayalete karşı gelebileceğini mi sanıyorsun Oti? <laughs> Böyle diyecek kesin. <laughs> Bok gibi olacak ama yapalım bakalım. <laughs> Hadi. Hadi. <laughs> Ay gülmekten öleceğim. Bok gibi olacağız zaten kesin aga. Sen hiçbir bok yapamıyorsun çünkü. Ben gidiyorum. Vaa! Ben kalıyorum. <laughs> Hadi. Hadi ne?
Demek zaten başka gibi ekmek alıyor.
Hı. Yazıyor yazıyor. <laughs> Nasıl yapacak çok merak ediyorum şu an. Yapıyor. Çok merak ediyorum.
Öldü ama.
Yapıyorum şimdi. İki saattir antrenman yapıyorum. Neyse.
Hadi.
Sen bir hayaleti gerçek geleceğini mi, ne mi sanıyorsun? Cümleyi kaybettim.
<laughs> Sondaki o vay diye şey koptum. Sondaki o vay diye şey koptum. Bak.
Sen yapıyorum şimdi. İki saattir antrenman yapıyorum.
Yapamıyorum.
Neyse. Sen bir hayaleti gerçek geleceğini mi, ne mi sanıyorsun? Cümleyi kaybettim.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Kalmadı.
Kim bilir hangi karakteri seçecek? Kim bilir hangi karakteri seçecek? Ben parayı seçtim. O da Otel'i seçerse çok komik olur. Kim bilir hangi karakteri seçecek? <laughs> Kan of Kark. Kan of Kark. Fark. Ben sana bir daha o yüz yapma demedim mi lan? <laughs>
Getirivereyim hala içeride var.
Gülmekten öleceğim ama neyse yapıyor. <laughs> Oğlum gülmekten öleceğim ama neyse yapıyorum. <laughs> Haydi. Sıradaki zıra dahi. Bacımla. Yes. Yes sir. Zıra'daki <laughs> Zıra. Oğlum S ile söyleyecek harfi Z ile söyledim. Hadi. Yaz. Konuş artık. Hadi.
Hı? Her
Burayı göreyim seni makine sesi.
İyi olur. Kaç saat attım?
Ha öyle bitmez. Bitmiştir o. Aa bak çıkan mesela. Tabii. Ha.
Ben nasıl veririm?
Bu ne zaman şeydi? Biraz önce. Bir ay.
Heh, çevrimçi. <laughs> Dinlemedin.
Ötekilerin
Dinle bunu ilk.
Onu
<laughs> Şimdi tek tek zaten de dinlerim.
Ben siz o da yavaş çok özledim çocuklarım diyor. Hani biz kendimizden yavaş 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 arkasını çekiyorum.
Bacım.
Yani havlusunu doğru. O kendi giderdi, kendi gelirdi.
Tamamdır bacım.
Kiyinirdi.
Hani
Ben bir gün sen benimle video çeker.
Üç tane daha gördü gitti.
Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı işte. Daha ne bekliyorsunuz?
Hastaneye yatırdılar. Aya, sedye gidiyordur. Nişandadır.
Muzlu.